Sarıcalar köy meramızda yapılması planlanan güneş enerji santrali projesine ve projeye karşı meraların satılmaması veya kiraya verilmemesi amacıyla camimiz önünde toplantı ve konuşma yapılacaktır. Köy halkımıza duyurulur.
Tabii bu mücadele aynı zamanda Soma ile Bergama'nın da ortak mücadelesi.
Köylümüzle buradaki sorunu birlikte tartışmak istiyoruz. Neler yapılabilir? Çünkü yolun daha başı, yolun başı. Hiçbir şey bitmiş değil. Buralar ihaleye verilse de bu ihaleyi iptal ettirmek de sevgili hukukçularımız mümkün dediler. Asıl elimizdeki en büyük değer meralarımız. Bu meraları hayvanlarımızı beslediğimiz alanlar olarak gözden çıkardığımız an Türkiye'nin geleceği de kararıyor. Türkiye'nin büyük şirketlere, endüstriyel hayvancılık yapan şirketlere bu anlamda teslim edilmiş oluyor. Bu merayı nasıl yaşatırız? Meraya yapılacak işler nasıl önünü açarız? Yeter ki köylümüz merasına sahip çıksın dedi. Yani bir firmanın sahibi 3 kişi 5 kişi zengin olacak diye köylünün geleceğini karartmaya kimsenin hakkı yoktur. Sonrasında köylülerimizi dinleyelim ve bundan sonraki süreçte ne yapalım, nasıl yapalım da bu haramileri köyümüzden uzaklaştıralım.
İsmim Kenan Öztan. Türkiye Ormancılar Derneği'nin İzmir temsilcisiyim. Bergama Belediyesi'nde el altından yürütüyorlar. Dışarıya hiçbir bilgi sızdırmama konusunda bir çaba var. Biliyorlar ki hukuken bu konunun önüne durulursa bu yapmaları mümkün değil. Dolayısıyla el altından yürütmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki elbette fırsat vermeyeceğiz. Şimdi Burada köyün, Sarıcalar Köyü. Sarıcalar Köyü'nün iki tane kusuru var. Birisi ya burayı mera olarak tescil ettireceklerdi zamanında. Dolayısıyla mera kanununa tabi olacaktı. Ya da orman olarak tescil ettireceklerdi. Yine köy tüzel kişiliğinin olmak üzere orman statüsüne girdiği için orman kanununa tabi olacaktı. Ama palamut meşesi bir orman ağacı. Dolayısıyla biz konuya müdahil oluruz. Deriz ki burası evet fiilen tarım arazisi görünüyor olabilir ama üzerinde fiilen orman var, orman ağacı var. Dolayısıyla burası orman statüsüne tabi tutulmalıdır. Orman gibi işlem görmelidir. Dolayısıyla burası orman.
Sabahattin Bilge, ben de Orman Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim. İklim krizi, küresel iklim krizi en önemli gündem olması lazım dünyada. Neden? İşte hep görüyoruz yangınlar, seller, bir sürü bu salgın hastalıklar da bunu neden olanlardan birisi. Bu bakımdan bu gündemde olduğu halde bu tür yerleri gözümüz gibi korumamız gerekirken bu tür tesisleri açmanın hiçbir alemi yok. Bu tesisler yapılsın mı? Elbette ki bunlar fosil yakıtlara göre bu tür enerjiler faydalı ama doğru yerde yapılsın. Şimdi burası köy tüzel kişiliğine ait bir arazi iken çıkarılan yasayla bunu ifade etmek istiyorum. Birden ne oldu? Bu köy tüzel kişiliğinin malı gitti belediyeye. Ne alakası var? Belediye tüzel kişiliğine gitti. Belediye de keyfi bir şekilde burayı değerlendirmek. Yok öyle ki orman güneş enerji sisteminin kurulabilmesi için buradaki orman örtüsünün veya örtünün bir bölümünü kaldırılması gerekiyor. Çıplaklaştırılması gerekiyor. Bunun için de müracaat edildi.
Ben çevre yüksek mühendisiyim. Bu süreci eğer doğru yönetemezsek, doğru planlayamazsak, etkilerini doğru yönlendiremezsek bu bize zarar olarak geri dönüyor. Sadece insana olan varlığına değil, doğal yaşamın tümüne zarar olarak dönüyor. Bizim enerjiye ihtiyacımız var, tarıma ihtiyacımız var, gıdaya ihtiyacımız var, suya ihtiyacımız var, konuta ihtiyacımız var, ulaşıma ihtiyacımız var. Tarım alanlarımızı koruyamazsak, zeytin alanlarımızı koruyamazsak, köylerimizi koruyamazsak, köylüyü köyde tutamazsak, köylünün elinden üretim alanlarını, üretimini alırsak, dolayısıyla gıdayı üretecek, hayvanlığı yönetecek, dolayısıyla kentlerde farklı üretim yapan kenti de besleyecek, bunun ticaretiyle ekonomisini de geliştirecek şekilde herkesin yaptığı her işle, her canlının, sadece insanların değil, her canlının eşit, adil, Hukuk ve hakka uygun şekilde payını aldığı, hak ettiği kadarını aldığı, fazlasını almadığı bir adil sistem olması gerekiyor. Çünkü doğanın kendisi böyle. Doğa ekosistemi içerisinde adaletle yürüyor. Ve bunu bozan bir yapı tarımdan, meradan, ormandan, zeytinden alıp başka faaliyetleri açıyorlar. Biz bunun örneğini çok yaşadık. Burada Soma'dan arkadaşlarımız var. Buradaki köyün mera alanının güneş enerjisi santrali projesiyle geliştirilmesine baktığınız zaman enerjiye ihtiyacımız var. Güneş enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağı, alternatif bir enerji kaynağı, temiz bir enerji kaynağı. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Evet, bizim buna ihtiyacımız var. Ama bunu yaptığınız yer tarım arazisi ise, orman arazisi ise, bir mera ise, yani başka bir kullanımı engelleyecek bir süreçse orada problem yaşamaya başlıyoruz. Köyün nefes alanı olan, sadece bu köyün değil, bu bölgenin, dolayısıyla İzmir'in, Manisa'nın, Soma'nın da nefes alanı olan bir alandan bahsediyoruz. Burası sadece buraya ait bir alan da değil. Çünkü bizim topraklarımız, havamız, suyumuz sadece o sınırlar içerisindeki yerlere ait değildir. Bütün ekosisteme aittir. Sadece insana da ait değildir.
Şundan emin olun, hukukta çareler tükenmiyor, mücadelede çareler tükenmiyor. Ya onların bizlere gösterdiği yoldan gideceğiz ya da kendimize bir yol açacağız diye düşünmeniz gerekiyor. O yüzden hani ihale oldu, süreler doldu, süreler kaçtı diye düşünmeyin. Hala daha çok az da olsa, çok azaltılmış da olsa mahkemelerde hakimler var, vicdanlı davranabilecek olan bürokratlar var diyeyim. Siz hala daha iyi bir yerdesiniz, yolun başındasınız. O yüzden vazgeçmeyin.
Diyorum. Avukat Olga Altuğ Kemaller ismim. Zamanda 2019 yılından bu yana Bergama Belediyesi Meclis Üyesi olarak görev yapıyorum. Üzülerek değerlendirmek zorundayım. Biz 2019'dan beri sürekli köylünün malını savunmak için davalar açıyoruz. Sürekli bir mücadele içerisindeyiz. Ama bu mücadelenin temelinde daha önce yapılan tespitlere ben de katılıyorum. Kadınlarımız gerçekten başı çekiyor. Kadınlarımızın sahiplendiği bir sürecin olumsuz ve başarısız sonuçlanması bence imkansız. Bence burada şunu vurgulamam lazım. İktidarıyla muhalefetiyle Bergama Belediyesi meclis üyeleri kandırıldı. Çünkü bu meclise getirildiğinde buranın kurak, kullanılmayan bir alan olduğu anlatılarak meclisten bu şekliyle geçmesi sağlandı. Oy veren vermeyen herkes kandırıldı. Bu süreçte ben hem başkan hem yönetiminin görevi kötüye kullandığını üzülerek vurgulamak durumundayım.
Bizim bugün ekoloji meselesi olarak tartıştığımız sorun aslında bir gıda meselesi aynı zamanda. Çünkü bugün Türkiye tarımı giderek şirketlerin eline geçiyor.
Köylüler, küçük çiftçiler artık topraklarında istenmez oluyor. Onun için bu kadar rahat hareket edebiliyorlar. Onun için bütün köyleri tahrip edebiliyorlar, çevremizi tahrip edebiliyorlar. Burası önemli bir su havzası aslında. Soma'dan başlayan Bakırçay'ın genişleme havzasından itibaren buradaki su havzası üzerinde genişleyen bütün bir Bergama Ovası'nı geçen bir alan üzerindeyiz biz şu anda. Bizim hakkımızda kararlar veriliyor. Özellikle çiftçilerin, köylülerin hakkında kararlar veriliyor. Herkes bu kararlar hakkında görüşlerini söylüyor. Burada sözü dinlenmeyen, sözü sorulmayan sadece köylüler ve çiftçilerin kendisi. Esas olarak biz 2013 yılında Büyükşehir Yasası çıkacağı zaman bu mücadeleyi yükseltebilseydik, bugün yaşadığımız bu problemleri bu boyutta yaşamıyor olacaktık. Yine de çünkü köy tüzel kişilikleri kaldırıldı, mal varlıklarına el kondu, onun bütün köylerin demokratik yapıları dağıtıldı ve biz buna sessiz kaldık. İstediğimiz kadar mücadele edebilseydik, eğer daha örgütlü olabilseydik, bugün farklı bir biçimde olacaktık.
Ben bu köyde doğma büyüme 70 yaşında bir vatandaşım. Çocukluğumun o büyük meranın ağaçlarının altında toplanıp navruzlar yaptığımız, düğünler, şenlikler yaptığımız bir yerimizdi. Ama atalarımız bize orayı miras bıraktı. Biz torunlarımıza nasıl miras bırakacağız? Bu ağaçlarımız bizim niye kesilsin? Niye biz torunlarımıza miras bırakmayalım da bunlar kesilip odun yapılsın? Kestirmek istemiyoruz.
Bizim köyümüzün kulaklarında küpeleri vermişler. Şeyini, çiftini, öküz çifti deriz biz. Öküz çiftinin tekini sattırmışlar. Bundan almışlar bu mereleri.
Köyünden Macit Turgut. Bizim dedemiz, nenemiz, bak şimdi bu mereyi abi, kimi öküzünü satıyor, öküzünün tekini satıyor, tekini. Öküzünün tekini satıyor, para biriktirmek için. Kimi altını bozduruyor, evindeki altını bozduruyor ya. Yarın bu benim dedem ne diyecek bana? Ulan sen benim aldığım varlığı sahip olamadın diyecek.
Ben Sarıcalar Köyü'nde Abdullah Akkaya. Merasını. Ben bu merede 26 sene koyun güttüm. 26 sene. Benim dedem, nenem ineğini, öküzünü satan bayama küpesini bozduran bu mereyi almıştır. Kestirmiyoruz.
Burada köylülerimizden istediğimiz hepimiz birlik ve beraberlik olmak. Biz bu meramızı onlara teslim etmeyeceğiz. Hepimiz birlik ve beraberlik olacağız. Mücadelemizi devam edeceğiz.